Bu derin dalışa hoş geldin. Bugün masamızda e, son zamanlarda epey popüler olan bazı tırnak içinde spiritüel akımları inceleyen bir kaynak var. Evet. Bu materyal işte bu eğilimlerin psikolojik yönlerini, bilimsel çarpıtmaları, finansal boyutunu hatta toplumsal etkilerini e, incelediğini iddia ediyor. Aynen. Görevimiz de buradaki anahtar noktaları Uyarıları senin için ayrıştırmak. Evet kaynağın çerçevesi aslında net. Diyor ki bu akımlar hani modern yaşamdaki o anlam boşluğunu dolduruyor gibi görünse de hı hı. işte kuantum fiziğiydi, şuydu buydu bilimsel kavramları biraz bağlamından koparıp evet. insanların hassasiyetleri üzerinden bir sömürü alanı yaratabiliyor. Kaynak bu konuda bayağı iddialı. Pekala hadi bunu biraz açalım o zaman. İlk dikkat çeken nokta sanırım psikolojik riskler. Kaynak bu konuda uyarıyor. Evet, evet özellikle bazı pratiklerin hani yanlış uygulandığında ciddi tehlikeler yaratabileceğini söylüyor. Ne gibi mesela? Yani hatalı meditasyon diyor, kontrolsüz psikadelik kullanımı diyor. Bunların beynin hani o varsayılan mod ağı denilen. Diyemen evet. Aynen diyemen. Oraya zarar verip benlikte çözülme hatta psikotik krizlere bile yol açabileceğini iddia ediyor. Peki neye dayandırıyor bu iddiayı? Kanıt var mı? Şöyle Kaynak bazı klinik vakalara işaret ediyor. İşte şizofreni form bozukluklar veya şey e, Cotard sendromu diye bir şey var. Kişi kendini ölü sanıyor. Oo ilginç. Evet evet oldukça çarpıcı. Kaynağa göre bu durumlar beyindeki bazı hassas dengelerle işte serotonin reseptörleri, genetik faktörler falan bunlarla ilişkili olabilirmiş. Hı hı. Ama asıl nasıl desem endişe verici olan kaynağın dediğine göre bu durumlar tedaviye çok dirençli olabiliyormuş. Tedaviye dirençli mi? Ne demek o tam olarak? Nasıl açıklıyor kaynak? Şöyle düşün. Kimlik duygusu dağılmış biri terapiye ama ben yokum ki diye yanıt verebiliyormuş kaynağa göre. Vay canına. Ya da durumu o kadar farklı yorumluyor ki yani bir sanrısal kodlama geliştiriyor. Psikiyatrik yardımı bile karanlık güçlerin saldırısı falan sanabiliyor. Anlıyorum. Kaynak bunun altında da beyin kimyasının yattığını iddia ediyor. İşte glutamat, dopamin, serotonin o dengesizlikler yani. Durum sadece psikolojik değil, nörokimyasal bir boyutta var diyor. Anladım. Bu psikolojik riskler tamam ama bir de işin para boyutu var değil mi? Finansal sömürü. Kaynak buna da odaklanıyor özellikle manifestasyon, çekim yasası. Kesinlikle, kesinlikle. Kaynak bu konuda çok net. Diyor ki düşünce gücüyle evreni değiştirme vaadinin bilimsel bir temeli yok. Yok mu diyor? Yok diyor. Yani nörobilimsel olarak düşünce tek başına dış dünyayı etkilemez. Kuantum fiziği kavramları da bu alanda tamamen yanlış yorumlanıyor diyor. Hı hı. Hatta şeyden örnek veriyor. Sende çalışan Carlo Rovelli gibi ciddi fizikçiler de bu tür yorumlara karşı çıkıyor diye belirtiyor. Bir de bir çalışmaya atıf yapıyor. Hani bu tür pratiklerle başarı arasında %0.3 gibi bir korelasyon bulunmuş ama Eee? Yani bu istatistiksel olarak anlamsız diyor. Şans faktörü kadar bir etki. Daha fazlası değil. Peki bu vaatlerin bedeli ne? Kaynak somut örnekler veriyor mu? Hani fiyatlar falan? Veriyor veriyor. Hem de bayağı çarpıcı. Türkiye'den örnekler var. 100 bin TL gibi rakamlara varan atölye ücretleri. 100 bin TL mi? İnanılmaz. Evet. Daha da kötüsü trajik hikayeler var. Mesela bu vaatlere inanıp kanser tedavisini bırakanlar. Aman tanrım. Ya da bütün birikimini kaybedip sonra büyük hayal kırıklığı yaşayanlar kaynak bir iddiaya aktarıyor. Bu vaatler gerçekleşmeyince insanların %78'inde depresyon gelişiyormuş. %78 mi? Çok yüksek bir oran bu. Gerçekten çok ağır bir konu bu. Umut sömürüsü. Peki finansal ve psikolojik etkiler dışında toplumsal sonuçlara da değiniyor mu kaynak? Değiniyor. Mesela Uyanış adı altında yayılan bazı sloganlar var ya, sadece kendini sev, aileni bile boş ver gibi. Evet, duyuyoruz bunları. Kaynak diyor ki, bunlar narsizmi körüklüyor, aile bağlarını koparıyor, insanları yalnızlaştırıyor. Türkiye'deki boşanma oranlarındaki artışa dikkat çekiyor, son 10 yılda %90 gibi bir artıştan bahsediyor. Vahim ve burun çocuklar üzerindeki etkileri. Okul başarısında düşüş, yetişkinlikte ilişki kurma zorlukları gibi istatistikler veriyor. Daha da ciddi bir konu, kaynağın iddiasına göre işte çakra açma, kundalini uyandırma ya da Mevlana gibi isimleri çarpıtarak evet. cinsel istismar vakaları yaşanıyormuş. İstanbul, İzmir, Ankara gibi şehirlerden dava örnekleri sunuyor kaynak. Çok ürkütücü gerçekten. Son olarak bir de psiyodobilim eleştirisi var sanırım. DNA aktivasyonu gibi iddialar. Ne diyor kaynak bunu? Ona net bir şekilde imkansız diyor. Biyolojik olarak mümkün değil. DNA çift sarmal, düşünceyle değişmez diyor. Hatta bazı enzimlerin telomeraz gibi kontrolsüz aktivasyonu kanser riskini artırır diye vurguluyor. Peki bu iddialara inanmanın sonuçları? Trajik sonuçlar. Kaynak örnek veriyor genetik hastalığı olan sıma çocuğunun tedavisini reddeden aile ya da kontrollerini bırakıp sonra ileri evre kanser teşhisi alan kadın. Of. Kaynak bu durumu Sovyetlerdeki o meşhur lisenkoizm faciasına benzetiyor. Hani ideolojinin bilimi mahvettiği olay. Evet hatırladım. Bir de işte antik Sümer metinlerinin yanlış çevirileri, Sitchin'in iddiaları falan. Medyumların kullandığı soğuk okuma, Barnum etkisi gibi psikolojik teknikler bunları da eleştiriyor kaynak. Anladım. Peki tüm bu uyarılar eleştiriler kaynak nasıl bir sonuca varıyor? Ana mesaj ne sence? Ya bence ana mesaj çok net. Bir uyarı lambası yakıyor kaynak. Diyor ki psikolojik risk taşıyan, finansal tuzaklar kuran Bilimi kılıf olarak kullanan safsatalara karşı çok dikkatli olun. Hı hı. Buna karşılık da daha sağlam bir yol öneriyor gibi. Yani eleştirel düşünceyi, bilimi, felsefeyi ve otantik bilgeliği işte David Boğumdan, Mazlov'dan, Mevlana'dan, Yunus Emre'den örnekler veriyor. Birleştiren bir arayış. Sorumluluk ve tevazu vurgusu var. O zaman kaynağın bu analizinden yala çıkarak sana şöyle bir düşünce bırakalım. Kaynak diyor ki. Gerçek içgörü ne parayla satılır ne de kendini guru ilan edenlerden gelir. Öyleyse kendini şu soruyu sorabilirsin belki. Kendi anlam arayışında o samimi kişisel keşifle potansiyel olarak zararlı bir sömürü arasındaki evet o çizgiyi nasıl ayırt edebilirsin?